Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece üçte Noel Baba, My Talking Santa, yani Türkçe karşılığıyla benim konuşan Noel Babam. Noel Baba Türkçe mi tam bilmiyorum ama neyse, ne demeye çalıştığımı anladınız siz. Bugün sizlerle birlikte gece üçte Noel Baba oyununu oynayacağız. Ve bu Noel Baba oyunun böyle gene değişik şeyler yaptığı hakkında söylentiler var. Böyle gene bizi tehdit etmeye falan çalışıyormuş. Değişik böyle ekranlarda kapanmalar, kendi kendine oyunun kapanmaları falan oluyor. Ne bileyim, bizi tehdit falan etmeye başlıyormuş. En azından söylentiler bu şekilde. Bakalım bugün acaba Noel Baba hakkındaki söylentiler doğru mu? Bugün onu test edeceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Video geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenen adamdır. Ve kanalımda yeniysen, hala kanalıma abone olmadıysan sağ alttan kanalıma abone olmayı unutma. Ve önceki bölümleri izlemediysen, yani önceki parodi gece üç videolarımı izlemediysen burada bir tane kart çıktı. Oradan hepsine ulaşabilirsin diye düşünüyorum. Eğer Instagram hesabımdan beni takip etmek istersen burada Instagram hesabım çıktı. Aha burada hala var. Instagram'a girip bu kullanıcı adıyla beni aratırsan mutlaka beni bulursun. Her türlü D M'lerinize bakıyorum. Bana özelden, yani söylemek istediğiniz özel bir şey söylemek istiyorsanız D M'lerinize bakıyorum arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve videonun altında mutlaka e, bu video hakkında veya e, böyle çekmem gereken, çekmemi istediğiniz videolar hakkında veya videodaki böyle iyi kötü şey ne belirtmek istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Hepsini okuyorum. Hepsini tek tek okuyorum, unutmayın arkadaşlar. Hepsine kalp atıyorum. Mutlaka yorum atmayı unutmayın. Bugün biraz yorgunum. Hadi videomuza geçelim. Her videomuzda olduğu gibi gene size saati göstererek başlayayım arkadaşlar. Evet. üçü yedi geçiyor saat. Tam da böyle Noel Baba'nın e, böyle değişik hareketler yapması için gereken saatlerden biri. Evet. Oyunumuza giriş yapıyoruz. Ne diyor? Allah. Mikrofona ulaşmak için izin istiyormuş. Tamam. Ulaştık. Ekran kaydında eğer bir sıkıntı olmazsa şurada bir yerde, yani şurada bir yerde dedim, şu tarafta yüksek ihtimal ekran kaydını göreceksiniz. Evet, başlayalım. Next. Şeye hoş geldin diyor. Ta- konuşan Talking Santa'ya diyor. Evet. Evet. Şunu fark ettim ki böyle büyük şirketler dışında hepsi reklam çakıyor. Ana ekranda bile reklam var. Her neyse.
I have a gift for you.
Aa, kaykay. Aa evet. Bakın burada hediye kutusu şeyi var. İşareti var. Ona basınca bize bir hediye veriyor.
I have a gift for you.
Wow, araba verdi bu sefer.
I have a gift for you.
Bakalım bilgisayar falan verecek mi?
I have a gift for you.
Oğlum bu şey olmuyormuş. Bu hapşırıyor dokununca. Neyse, burada bir smile şey e, gülüş şeyi var. Ona basalım. Heh.
What do you get when you cross a snowman with a vampire? What do we call sa- Why do mom? What? Why is it always cold at Christmas?
Burada konuşmalar var herhalde. Yani e, bir şeyler konuşuyor. Okey. Burada bir nota, şarkı şeyi var. Yüksek ihtimal şarkı söyleyecek. Çok mantıklı. Jingle Bells. Empty Halls.
Aa, Christmas tree. Yılbaşı ağaçları. Güzelmiş lan. Beat'ini en çok beğendim bu oldu. Çok değişik dans ediyorum biliyorum. Gelen yorumları tahmin edebiliyorum. We wish Merry Christmas. Ee, biz umuyoruz, diliyoruz ki iyi şey Noeller, mutlu Noeller. Ve ben bu şeyi Mayıs'ta çekiyorum videoyu. Noel'e yani yılbaşına daha çok var. Her neyse. <laughs> Devam edelim. Amacımız Noel Baba'yla korkutucu dakikalar geçirmek. Burada bir tele...
Let's go and play some games.
Aha, oyun varmış. Santa versus Kardan Adam. Flappy Santa. Flappy Santa. Aha. Aha. Ulan. Hadi bakalım bir daha. Evet, bir. bir. Geçtik. iki, iki, iki. üç. dört. beş. Ha, ha, altı. Aa, yedi kafayı vurduk. Bir daha oynamak istiyorum, bir daha. Bir daha. Oo. Allah. Duydunuz mu? Bir, bir pis bir gülüş yaptı bize. Ho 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 yap. Duydunuz mu? Acaba oyunda mı vardı o? Bir dakika, bir daha yanmak istiyorum. Başlarda yandığımda böyle bir ho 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 sesi yoktu. Acaba bu sefer olacak mı? Bilerek yanacağım. Bakın bu sefer olmadı. Az önce ho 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 yaptı. Acaba Allah Allah. Daha erken başladık ya. Santa Jump. Hadi bakalım. Ha, yukarıya tırmanmaya çalışıyoruz. Pekala. Hop hop hop. Burada bir kanat var. Huhu! Uçuyoruz lan. Huu! Allah. Şimdi şuradan çıkıp şuradan. Allah güzel. Hop. Hop. Allah. Burada bir yay var. Ama alamadık ya. O. Ah. O. Hayır. Ama ben oradan nasıl zıplayayım? Neyse bunu da, bunu da geçelim. Anasını satayım. Santa versus. Lan ne oluyor? Kendi kendine ho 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 falan yapıyor ya. Allah Allah, korkmaya başladım abi. Santa versus. Spikes. Ha, dağlara çarpmayacağız. Okey. Allah! Çarpıyorduk. Bu ne lan? Bu çok değişik bir şeymiş.
Ve nedense çok hoşuma gitti. Çok zevkli lan. Allah battı. <laughs> Tamam, şu üsttekileri almayacağız, alttakileri alacağız. Okey. Hadi bakalım başlasın. Bunu almıyoruz. Bu yenmez. Bu da yenmez. Bu da yenmez. Lan yiyecek bir şey ver. Bu yenir. Bu da yenir. Muz. Muz. Karpuz. Marul. Muz. Muz. Birçok daha muz. Daha fazla muz. Beyzbol topu. Tekte yanıyormuşum lan. Tekte yandım bilmiyordum. Oğlum gene böyle ho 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 yapmaya falan başladı ya. Bu ne abi, ben her yandığımda bu böyle bana gülecek mi? Oyunlar bu şekildeydi. Şimdi burada bir böyle manzara fotoğrafı var. Bu ne işe yarıyormuş? Aa, şeyin yerini değiştiriyoruz. Tamam, burası daha güzel. Burada olursun. Kar topu atıyor bize. Hain. Öpücükler. Mua. Videoyu izleyen herkese birlikte. Mua. İzleyen herkese gelsin. Burada iki tane bir tane fireworks e, oluyor değil mi bunlar? Şey, havai fişek oluyor. Kitle, bir de bardak var. O da kitli. Nasıl açılacağını bilmiyorum. Ha, fotoğraf çektim. Pekala. Hadi bakalım. Noel Baba ile iletişime geçmeye çalışıyorum. Merhaba Noel Baba. <laughs> Hiç tepki vermedi. Merhaba Noel Baba.
Merhaba, ben Noel Baba.
Merhaba dedi. Evet, güzel güzel güzel. İletişime geçebiliyormuşuz. Güzel. Bunu sevdim. Noel Baba, beni duyuyor musun?
Evet, seni duyuyorum.
Güzel. Bizi duyuyormuş. Güzel. Sevdim. Çünkü tepki vermezse sıkıntı çünkü. Güzel. İletişime geçebiliyormuşuz. Noel Baba, bu yılbaşı bize hediye getirecek misin?
Bu yılbaşı sizi öldüreceğim.
Bu yılbaşı bizi öldür. <laughs> Bu yılbaşı hediye getirecek misin diye sordum, bizi öldürecekmiş. Benim korkmam gerekiyordu açıkçası. Noel Baba. Tepki vermiyor. Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba tepki vermiyor. Noel Baba, evime gelip bana hediye getirir misin?
Evine gelip seni öldüreceğim.
Duydunuz mu? Evime gelip beni öldürecekmiş. Vay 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 vay. Bu, bu tehdite çabuk başladı ya. Bu kadar çabuk başlamaması gerekiyordu. Seni... Bunu dövemiyoruz da ya.
<laughs> Oğlum bunu komik yapmışlar lan. <laughs> Adam beni test dedi ben. Aha, bunu biraz dövebiliyormuşuz. Kafasına kar top atıyor en azından.
Bir kartopu daha atarsan sonuçlarına katlanacaksın.
Bir kar topu daha atarsam sonuçlarına katlanmam gerekiyormuş. Ya bu ne abi? Hemen oyunu kapatıveriyorlar ya. Bir şey oluyor, kendi kendine oyun kapanıyor, bir daha da açılmıyor ya. Bu kendi kendine oyun kapatılınca açıkçası korkuyorum. Giremiyorum da bir daha ne oldu diye. Of, konuşan Noel Baba oyununu silmem gerekiyor. Yoksa lanetli tabletime bulaşabilir. Evet gençler, bugün de sizlerle birlikte lanetli Noel Baba'yla iletişime geçtik. Yani onunla bir şeyler konuşmaya çalıştık. Ve bir anda kendi kendine biraz biz onun suratına kartopu atınca sinirlendi sanırım. Bir anda oyun kapandı ve bir daha açılmadı. Ben de tabletime virüs bulaşmasın diye veya e, farklı bir şey olmasın diye hemen oyunu sildim. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Bunları da izlemeyi unutmayın. Şurada da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.